Hadi bu zat gösteremedi. Peki adı iyi olan partinin kadın olan genel başkanı, hani diyor ya sizin bacınızım, ablanızım, genel başkanı Sayın Akşener ne yaptı? Düne kadar sesi soluğu çıkmadı. Yani üç gün geçti üstünden. Başta kendi tabanından yükselen vicdani ve milli toplumsal baskı sonucunda bu zatın grup başkan vekilliği görevinden almakla yetindi. Ancak ne disiplin sürecini başlattı ne de başka bir şey. Ama hatırlamak gerekir ki yine de buradan hatırlatmak istiyorum. Kendisini saygı çerçevesinde eleştiren ve kendisinden yaşça büyük olan bir hacı amcaya anında verdiği o sert tepkiyi hepimiz gördük, şahit olduk. O vücut dilini, kurduğu kelimeleri hepimiz hafızalarımızda yer aldı ve silinmeyecektir. Amcamız yine büyüklük gösteriyor, diyor ki sen hakkını helal edersin. Yine bu ses tonuyla o dönüp dönüp o sert vücut diliyle o duymak istemediğimiz sözleri sarf ediyor. Hafızalarımızdan bunlar silinmiyor ve silinmeyecektir. Bizler bu tepkiyi, bu tepkiyi bu vatanın bir evladı olarak burası Kürdistan'dır diyene gösteremedi. Biz bunu göremedik ve bunu bekledik heyecanla. Ama ne oldu? Bu lafı söyleyen, bu sözü söyleyene sesi bile çıkamadı. Amalı fakatlı birkaç cümle kurmaya çalıştı. Sesini bile çoğu e, kameralara e, ve mikrofonlara yansımadığını fark ettik. Yine bunlar kameralar önünde ve milletimizin gözü önünde bir bir yaşandı.